Oğuzhan günaydın.
Günaydın Müge abla.
Dün en son konuştuk, konuşacaktın diğer arkadaşlarınla para için, ne yaptın?
Abla diğer arkadaşlarla konuştum ben. Zaten onu üstüne gel gelene üstüne düşeni yapacaklar ki ben kendi açımdan söylüyorum. Bu zamana kadar ben üstüme geleni yaptığımı düşünüyorum. Daha geçen aya kadar ben yedi bin lira para ödemişim. Size dekontun hepsini attım abla. Neden bir tanesini yayınladınız acaba?
Bir tane verdiler, beş yüz lira atmışsın.
Ablacığım beş yüz lira değil, ben tam otuz sekiz tane dekont attım. Daha geçen ay paralara yatırdığım, yani kendim yatırdığım paraların hepsinin dekontunu attım.
Hayır, sen aldığın aylıkları söylüyorsun.
Efendim?
Sen taksitleri ödediğini söylüyorsun.
Hayır, normal para yatırdığımı da gö- gönderdim. Diğer dekontları da hepsini ayrı ayrı gönderdim.
Nerede diğer dekontlar ben bilmiyorum. Bana sadece onun hesabına gönderdiğim beş yüz lira verildi.
Bana hiç para yatırmadı.
Hayır abla, beş yüz lira değil ablacığım.
Sadece her şeyin, televizyonların, buzdolapların, bir bankanın e, birinci taksitlerinin hepsini yatırdım.
Bir sene Eroğlu hesabına kendi hesabı.
Bir onlar, onlardır. Onlar bende de var. Zaten o hattı da gördüm.
Ama onları zaten bir sen inkar etmiyor ki, aldık diyor.
Ben zaten verdim. Sizin elinizde var.
Onu da şöyle diyor. Zaten
Nakit yok öyle bir şey.
hayır senin zaten onun iddiası şu bir senin. Aldı bir bankadan, öteki bankadan aldı, o bankanın borcunu ödedi. Sonra ikinci bankadan aldığımızda da üçüncü bankadan çektirdi, diğer ikisini ödedi. Yani bu bir şekilde kapanmaz ki. Sonuçta hani bankacılık sektörü, bak Oğuzhan'cığım, e, bankacılardan biz daha zeki değiliz. Yani bankacılar da bunu akıl eder. O zaman beş tane bankadan alırsın beş tane kredi, onu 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 ödeyeyim diye düşünürsün. O zaman hayatın boyunca hiç çalışmadan geçinirsin. Ama bankacılık sektörü öyle ilerlemez, o faiz dediğimiz sistem.
Şimdi burada o arkadaş diyor ki, ilk yayına geldiğinde o arkadaş diyor ki,
Ben o arkadaş değilim. Bir adım var.
biz bir dinler misin lütfen? Sabah zaten iki gündür konuşuyorsun orada.
Dinlemiyorum seni. Seni hiçbir zaman dinlemiyorum.
Rezilsin yani, rezil.
Ben seni dinledim, mahvoldum. Mahvoldum seni dinledim.
Bir saniye, bir saniye.
Tabii benim kötü olduğumu bildin.
Resmen benim
Benim ne kadar düşük olduğumu bildin. Bunun annesi de yok, babası da yok.
sen sen her şeyde yalan söylüyorsun.
Bu kız mahvolmuş.
Bunların hepsi ortaya çıkacak.
Bu kızı çok güzel kullanırım dedin.
Müge abla, Müge abla tam yüz, Müge tam yüz yirmi iki tane ekran görüntüsü gönderdim.
Ve kullandın da beni.
Neden?
Gönderdim.
Var, var elimde.
Ne var onda?
Var elimde.
Tabii. Ablacığım bu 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 arka
Hayır, hayır var elimde, okuyorum yani. Bunlar neyi ispat ediyor? Sen bana söyle, bu kızı sen niye Bekir abi bina diye kaydetti?
Abla Bekir o anlattı ya, Bekir, Bekir Bey diye bir ortaklarıymış falan diyor ya.
Hı.
O aynı binada oturuyor. Bekir abi bina diye kaydetmişim. Bunda ne var ki yani?
Sevgilim diyorsun, aşkım diyorsun, hayatım boyunca arkandayım diyorsun.
Öyle de kalmış.
Ee, seninle evleneceğiz diyorsun.
Ya abla çok ablacığım ben şu şunun için bağlandım. Çok yalan konuşuyor. Her şeyde yalan.
Ben, ben mi yalan konuşuyorum?
Oradaki ekran görüntülerinde söylediği yalanların hepsi çıkıyor.
Doğru.
Lütfen yayınlayın.
Dekontları da yayınlayın, mağazaya yatan paraları da yayınlayın.
Hayır nesi yayın? Hayır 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 neyi?
Burada
Neyi ispat edecek onu yayınlamak? Sen bana onu söyle, ben dinliyorum seni.
abla neyi ispat edeceğiz? Benim dolandırıcı olmadığımı sizin elinizdeki dekontların hepsinde yayınlayın. Hepsinde belli oluyor.
Oğuzhan sen üç ay önce üç ay önce kız istemeye gittin mi çocuğum?
Daha geçen abla geçen aya kadar bir sürü dekont var. Mağazalara para yatırdığımız ben yatırıyorum bunu.
Sen üç ay evvel kız istemeye gittin mi? Bak hanımefendi telefon attığımızda seni tanıyan. Kız istemeye gittin mi?
Yaptığımızda
Kız istemeye gittin mi üç ay önce?
gittim.
Hı.
Allah senin belanı ver.
Ya sen oradaki ekran görüntülerini bir okusun Müge abla da senin ne olduğunu çıkarsın orada.
Takmışsın bir ekran görüntüsü de ekran görüntüsü. O kadar insan olsaydın üç dört aydır taksitlerini yatırdın üç dört ay önce.
Adam ağzına yuva yapmış senin. Diyorsun ki beni tehdit ettiler, beni şöyle, her şeyi kendi isteğimle gittim. Mağazanın kamera kayıtlarına kadar var bende.
Sen kendin götürdün beni mağazaya.
Bana dedin ki, bana dedin ki, bana dedin, bir saniye Müge abla bir konuşabilir miyim?
Ben nereden bileyim onları?
Bana dedin ki, açtım müdürü ben ayarlıyorum, kahve içiyorum, <laughs> şöyle yapıyorum, tatlı dilimle ayarlıyorum, yapıyorum, bilmem ne yapıyorum dedin.
Sen ne dedin? Şerefsiz yoksun insanı. Ne dedin? O adamı ayarla kendine. Onunla birlikte ol demedin mi bana?
Dedin, gittin gittin her şeyi aldın, bizi de mahvettin. Şimdi de çıkmışsın oraya ben istemeyerek yapıyorum diyorsun.
O adamla birlikte ol dedin, o adamla birlikte ol dedin bana. Sen...
İçtin, oturdun yemek yedin, ben orada yazıyor mesajlarda tatlı dilimle ayarladım dedi.
Tabii sen dedin, sen dedin, telefonda dedin sen.
Utanmadan bir de çıkmış konuşuyorsun.
Onları da keşke verselerdi. Ah keşke o ses kayıtları da çıksa.
Sen, sen bu kadar yüzsüzsün. yetmiş milyona kendini bu şekilleri üç tane üniversite bitirdim diyorsun.
Ben yüzsüzüm, evet ben yüzsüzüm. Doğru söylüyorsun.
Zorla götürdüler diyorsun.
İnsan
Duran mesajlar var.
için yüzsüzüm ben.
Terbiyesiz. Terbiyesiz insan.
Terbiyesiz sensin
Allah'a
Ya bir şey
sen.
nefret.
söyleyeceğim. Böyle aynı anda konuşunca ben hiçbir şey anlamıyorum.
Tabii.
Burada başka mesajlar geliyor da onları okuyorum bir taraftan.
Ben terbiyesiz olurum işine geldiği gibi.
Oğuzhan, sen bu kıza ölene kadar arkandayım, seni seviyorum vesaire diye mesaj atarken nasıl üç ay önce gidip başka bir kızı istiyorsun?
Abla belki ben bir şey söyleyeyim mi?
Ne söyleyeceğim?
Bununla görüşürken bana diyor ki, şimdi dün söylemek istemedim, gururunu incitmek istemedim.
Çok karışık, o yüzden girmek istemedim.
Hı.
Eski arkadaşımla aramda, orada mesajlarda o da yazıyor. Aramda bir şeyler geçti dedi. Birden söyledi bana, ben de birden her şeyi bitirdim. Bu kadar basit.
Tabii tabii. Kesin öyledir.
Aramda bir, onların hepsini size gösteririm abla.
Müge Hanım, bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Bütün bak yüz otuz sekiz tane
Kesin öyledir, kesin.
Bir dakika, şu diğer hanım da telefon attığımız demiş.
sayfa.
Efendim canım söyle.
Ee, Müge Hanım, hani şunu söylemek istiyorum. Zaten bizim e, ilk başta iletişime geçtiğimiz başka bir e, arkadaşı vardı bu insanın. E, yani şöyle söyleyeyim, eşimin diğer bir arkadaşı Caner diye geçiyor onun lafı da. Esas e, tüm işi kuran da o.
Bana dedi ki o Caner benim kuzenim demişti.
E, Caner Laflı diye geçiyor ismi.
Abla.
E, zamanında bana banka hesabı da açtı kendisi.
Evet.
Kredi çekeceği, e, benim adıma kredi çekeceklerdi. Ama puanım çok düşük olduğu için hani çekemedim. O, ben o krediyi kendim kullanacaktım. Onlar sadece yardımcı oluyorlardı tanıdıkları var diye. Ama bu buzdolabı işinde bize ilk e, ön ayak olan, hani gelin ben sizin işinizi çözeceğim diyen Caner'di. Sonradan e, Oğuz devreye girdi. Hatta sonra Oğuz bize ben kurtaracağım, hani e, sizi e, mağdur bırakmayacağım, gerekirse ben alacağım buzdolabınızı falan dedi ama Caner çoktan o parayı zaten o gece e, eğlence mekanında yemiş. Sonradan biz bunu öğrendik.
Ne diyorsun Oğuz buna?
Efendim abla?
Ha, ne diyorsun yani?
Abla, abla ben, benlik bir şey olmadığını yine arkadaş söylüyor.
Daha,
Ben daha ne diyeyim, Allah'ınızı seversiniz. Her şey, herkes de benim üstüme geliyor. Ben anlamadım ya.
daha kabul bile etmiyor.
Yani aslında bu şeyleri kuran, e, bu sistemleri kuran, e, şöyle söyleyeyim, hani şunu yapalım, bunu yapalım, planı kurup e, ortaya atan e, Caner diye biliyorum ben.
Abla,
Çünkü hep onun adını duydum. Sonradan ben e, Oğuz'la iletişime geçtim.
ablacığım, Müge abla.
Yani Caner buzdolabı sözü verip Oğuzhan sen de bir kız bulup buzdolabı mı aldırıyorsun yani?
Hayır abla, öyle bir şey yok ya. Caner'in arkadaşları bu arayan şahıs tam, tam tanıyamadım, tam şey yapamadım ama büyük bir ihtimalle bir tahmin edebildiğim arkadaşımın eşi.
Hı.
Caner'le beraber konuşuyorlar, e, yeni evleniyorlar, evlerine dolap alacaklar, öyle bir şeyler oluyor. Benlik bir şey yine yok yani. Ben hatta yardımcı oldum, bana dediler ki abi böyle böyle bir durum oldu, Caner bize böyle böyle yaptı.
Anladım.
Ben de gittim iki bin lira mı üç bin lira mı o zamanın parasıyla bir para verdim. Doğru mu kardeşim?
Yani biz o zaman e, toplamda beş bin civarı mı attık tam hatırlamıyorum. Paranın bir kısmı geri geldi, gerisi gelmedi.
Müge abla.
Efendim.
Müge abla ben son bir şey söylemek istiyorum.
Sen şimdi, ben şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Da zaten Oğuz'dan aldık parayı.
Senin altı Şubat iki bin yirmi dörtte bile mesajın var bu kıza. Canım aşkım bilmem ne diye. altı Şubat.
Ya
Biz ayın kaçındayız? altı Mart'tayız. Yani bir ay evvel, bir dakika.
Müge abla. Müge abla bir şey
Bir ay evvel sen bu kıza canım aşkım diye mesaj atıyorsun. Nasıl üç ay evvel gidip de başka kızı istiyorsun? Verdiler mi sana kızı?
verdiler kızı.
Şimdi aldılar mı şimdi?
Nişanlandım zaten. Ondan yana sıkıntı yok.
Aldılar mı dün akşam?
Ne abla?
Yani nişanı bozdular mı?
Nişanı bozacak bir durum yok ki. Ne gibi bir durum? Burada benim hiçbir şekilde şeyim yok ki.
E sen, sen kızla nişanlandığın zaman bir sene aşkım canım diye mesaj atarsan ne diyecekler sana? Oğlum eline mi sağlık diyecekler?
Abla, abla ben sana bir şey söyleyeyim.
Ne söyleyeceksin?
Lütfen, e, lütfen ben kendi üstüme olan her şeyi ödemişim. Onun söylediği yalanlar var. Çektiği kendi kredileri var mı yok mu bilmiyorum. yetmiş bin lira bir kredi çekti. elli bin lira bir kart aldı.
Üç tane de televizyon aldı. Televizyonlar zaten dekontunu size attım. Yarısından çoğunu ödemişim. Çeyreğe kalmış. Daha geçen ay sekiz bin lira para yatırmışım.
Çok komiksin.
Başka da bir şey demek istemiyorum. Sizden rica ediyorum. Orada ona dekontlara kadar gösterin. Bütün Türkiye duysun. Bizim dolandırıcı olmadığımızı duysun.
Sen dolandırıcının önde gidenisin.
İyi günler diliyorum.
Anneni bile kullandın sen.
Ben
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın. Ay.